Sevgili arkadaşlar, bu örneğimizde ANOVA'nın elde nasıl hesaplandığını ve bilgisayarda nasıl analiz yapıldığını göreceğiz. Üç farklı mısır gevreğinin arasında, satışları arasında fark olup olmadığını test etmek istiyoruz. beş gün için üç markadan satılan mısır gevreği sayısı bu şekilde. Her bir marka ve beş günlük verisi. Normalde bu analizi yapmak için her grupta en az otuz veri olması gerektiğini hatırlayalım. Evet, ortalama satışta markaya göre fark var mı? Bunu araştırmak istiyoruz. Markalarımız, aritmetik ortalama ve standart sapma değerlerimiz her bir markanın satışının. Şuradan datadan split yapıp bu değerleri öncelikle bir hesaplatalım. Şöyle temizleyelim. Satış Options'tan standart sapmayla aritmetik ortalama işaretli. OK dedik. Gördüğünüz gibi her bir markanın aritmetik ortalaması ve standart sapması bu şekilde gördüğünüz gibi bulduk. Şimdi split'i kaldıralım geri ki sonradan bize sorun olmasın. Split yaptığımız zaman bütün analizler her bir grup için tekrarlanıyor. Sonraki analizlerimizde biz genel analiz yapmak istiyoruz. O nedenle split'in kalması istediğimiz bir durum değil. Hipotezlerimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi yokluk hipotezi üç grubun aritmetik ortalamasının birbirine eşit olacağını, daha çok grup varsa da kaç grup varsa o kadar sıralıyoruz. Burada ise en az iki grubun I J gruplarının aritmetik ortalamasının birbirinden farklı olduğunu söylüyoruz. İki yönlü testimiz. S S B'nin hesabına bakalım. Her bir grubun aritmetik ortalamasını genel ortalamadan çıkartıp karesini alıp o gruptaki kişi sayısıyla çarpıyoruz. Bunu üç grubumuz için de yapıp topladığımızda elde ettiğimiz değer gruplar arası farklar karesi toplamı yirmi dokuz nokta yetmiş üçmüş. Gelelim grup içi farklar karesi toplamına. Ee, bu değer, e, daha çok varyansın varyans hesaplarken payda elde ettiğimiz değer aritmetik ortalamadan farkların kareleri toplamı kısaca. Her bir değerin kendi grup ortalamasından farkının karesi alınıyor ve toplanıyor. İkinci grup için bakın sekiz nokta altı idi. dokuz eksi sekiz nokta altının karesi, sekiz eksi sekiz nokta altının karesi, dokuz eksi sekiz nokta altının karesi. Üçüncü grup için yine kendi ortalamasından farklarının karesinin toplamı. Üçü de alındığında bulduğumuz değer beş nokta iki. Bu grup içi farklar karesi toplamımız. Bir sonraki slaytta S S T var. S S T'yi S'yi ikisinin toplamını alarak bulabiliriz. S S B artı S S W veya S S W'yu hesaplamadan S S T eksi S S B yapıp S S W'yu bulabiliriz. Burada ben üçünün de nasıl hesaplandığını göstermek istedim. S S T ise genel ortalamadan her bir puanın farkının karelerinin toplamı demek, otuz dört nokta doksan üç gördüğünüz gibi. Burada ise işte şurada bu şekilde elde edilebileceğini göstermeye çalışmışız. Farklar, kare, gruplar arası kareler ortalaması M S B, S S B bölü K eksi bir ile bulunuyor. K üçtü, grup sayım üçtü, iki, bir eksi onun, N eksi, K eksi bir. yirmi dokuz yetmiş üç bölü iki, on dört seksen yedi M S B'yi veriyor. M S E, gruplar içi kareler e, hata e, karesi ortalaması demek. Error'dan geliyor E ve within grup içi e, kareler toplamı demek bu da. N eksi K'ya yani on ikiye bölüyorum. beş nokta ikiyi bulduğum değer nokta dört yüz otuz üç. Ortalama e, grup içi hata miktarı. M S B bölü M S E ise iki ortalama grup içi, gruplar arası ve grup içi oranlandığında elde ettiğim değer F değerim. otuz dört otuz bir elde etmişim. Şimdi bakalım kararımıza. Tablo değerim üç seksen sekiz. K eksi bir, N eksi K'dan şuradan F tablosundan bakın payda iki, payın M S B'nin e, serbestlik değeri on ikide M S E'ninki, ikisinin kesişimine bakıyorum üç seksen sekiz gördüğünüz gibi bu değerde kıyaslıyorum. otuz dört otuz bir üç seksen sekizden büyük olduğuna göre yokluk hipotezi reddedilir. Kararımız grupların arasında fark olduğu şeklinde. E, hangilerinin farkın hangi gruplar arasında olduğunu söyleyebilmek için de Bonferroni test veya ikili karşılaştırma testlerinden birini yapmamız gerekiyor. Burada eta kare S S B bölü S S T ile hesaplanıyor. Ee, top farklar karesi toplamının içinde S S B'nin payını veriyor doğal olarak. Bunun e, S S B artı S S W eşittir S S T olduğunu düşünürsek her iki eşitliğin her iki tarafını da S S T'ye böldüğümüzde S S T bölü S S T bir olur. E, burası da açıklanan e, grupların arasındaki farklar, farkların toplam farkın farklılaşmanın ne kadarını açıkladığını bize vermiş olacaktır.
Evren için etki değerimiz. Şimdi F tablomuz bu şekilde. Buradan da şimdi yaptıralım. Compare means One Way ANOVA'dan satışı yukarıya, markayı aşağıya koyup Post hoc'tan Bonferroni'yi seçtim. Bonferroni çok yaygın kullanıldığı için Bonferroni'yi seçtik. Descriptives'i işaretliyorum. Aritmetik ortalamaları, standart sapmaları da çıktığımda görmek için. Bakın bu şekilde elde ettik. Şurayı şöyle biraz daraltalım. Aritmetik ortalamalarımız, standart sapmalarımız bu genel toplam için, bunlar her bir grup için. Her bir grubun e, aritmetik ortalamasının standart hatası mesela nokta beş yüz kırk yedi bölü beşin karekökü nokta yirmi dört. Nokta aynı şekilde nokta seksen üç ya da yuvarlarsak nokta seksen dört bölü beşin karekökü nokta otuz yedi. bir nokta elli sekizin on beşin kareköküne bölümü de nokta kırk bir. Gelelim sum of squares'lerimize, yani farklar kareleri toplamına. S S B yirmi dokuz yetmiş üç, S S W beş nokta iki. Bu da toplam aritmetik genel ortalamadan farkların kareler toplamı. Bakın şunun ikisinin toplamı bunu verdiğine göre bu toplamın içinde S S B'nin payının daha büyük olduğunu anlıyoruz. Bu iyi bir şey fark bulmamız için. D F'i grup sayısı eksi birdi. Bu değere böldüğümde yirmi dokuz yetmiş üç bölü iki M S B'yi veriyordu. beş nokta ikiyi de on ikiye böldüğümde M S E'yi elde ediyorum. Bu ikisini birbirine bölünce bulduğum değer de F değerimi veriyor. Ne kadar büyük olursa bu değer, tablo değeri sabit bir değer olduğu için orayı geçmem, geçme şansım yüksek olacak. Burada pay ne kadar büyük olursa o kadar lehimize, yani şu toplamın içinde S S B'nin payının büyük olması bizim için bir avantaj. F değerinin anlamlı olup olmadığını bilgisayar çıktısında sig değerine bakarak yorumluyoruz. sıfır nokta sıfır beşten düşükse grupların anlamlı derecede farklılaştığını söyleyebiliyoruz. Burada bakın sıfır sıfır görünüyor. Üstüne tıkladığımızda aslında bunun sıfır olmadığını görmüş olduk. Virgülden sonra üç basamak verdiği için sıfır gördük ama sıfır değil hiçbir zaman. Çünkü bu birinci tip hata yapma olasılığımızı veriyor ve hiçbir zaman e, sıfır olmaz. Anlamlı olsa da hala e, çok çok düşük de olsa Milyonda on bir hata yapmış olma olasılığım var. yüzde beşten düşük olduğu için de H sıfırı reddediyorum. Şimdi burada e, hangi markaların arasında fark olduğunu görüyoruz. bir ve ikinci marka arasındaki fark anlamlı. bir ve üçüncü markanın satışları arasındaki fark yine anlamlı. iki ile üçün arasındaki fark yine anlamlı. Bütün e, satışların birbirinden farklılaştığını gördük. Burada sıfır nokta sıfır beş almayıp bunu ayarlayıp bakabiliriz. üç karşılaştırma yaptığım için sıfır nokta sıfır beşi üçe bölüp bulduğum değer kaç çıkarsa o değerin altında olan sig değerlerini anlamlı kabul edebilirim. Tabii bu kararları başlangıçta vermemiz gerekiyor. Gelelim eta kareye, etki değerine. S S B bölü S S T dedik. yirmi dokuz yetmiş üçün otuz dört doksan üçe oranlanması. Burada bulduğumuz değer nokta seksen beş. S P S S bunu hesaplamıyor. Elimizde hesaplamamız gerekiyor. Bu da şu anlama geliyor. Satışlardaki farklılaşmanın yüzde seksen beşi marka değişkeni tarafından açıklanabilir. Kararımız da bu şekilde. Umarım yardım olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum.